Arkadaşlar yine sekizinci sınıf üçgenlerle ilgili bir sorumuz var. Şekilde arkadaşlar bir tane dikdörtgen görüyorsunuz. Tablo. Bu tabloyu A noktasından e, gördüğünüz şekilde asılmış. A B kenarı arkadaşlar iki A artı dört. A C kenarı iki A artı beş. Burası arkadaşlar kırk bir. Dikdörtgenimizin uzun kenarı. Bizden istediği şu. A bir doğal sayı demiş. Buna göre tablonun çevresi en çok kaç olur diyor. Şimdi arkadaşlar burada biz şunu biliyoruz. Üçgende iki kenarın toplamı üçüncüden büyük. Dolayısıyla kırk bir dediğimiz sayı şu gördüğünüz iki kenarın toplamından küçük olmak zorunda. Yani dört A artı dokuz. Bu durumda arkadaşlar kırk bir eksi dokuz küçüktür dört A'dan. otuz iki arkadaşlar küçüktür dört A'dan. sekiz de arkadaşlar küçüktür A'dan. Bu durumda arkadaşlar bizim A değerimiz en az kaç olur? dokuz olur. Yani biz buraya dokuz koyabiliriz. Peki bu durumda arkadaşlar biz A yerine dokuz koyunca bizim çevremiz ne olur? Burası arkadaşlar on sekiz olur. Uzun kenarımızda kırk bir olduğu için ikisini topluyoruz. iki ile de çarpıyoruz arkadaşlar. yüz on sekiz santime ulaşmış oluyoruz.